En çok tartışılan mesele siz sağcı mısınız, solcu musunuz Allah aşkına?
İkisi de değiliz. Bireyciyiz.
Yani bireyci demek.
Yani sağcılık, solculuk eski kavramlar artık. Şimdi bakıyorsunuz her şey birbirine karıştı. Ee, Sayın İlhan Kesici C H P'den milletvekili oluyor. C H P'nin genel sekreteri AK Parti'nin bakanı oluyor. Ee, sağcı dediğiniz AK Parti en sosyalist politikaları, eğer sosyalizmi veya solculuğu zenginden al fakire ver diyorsanız bunu Cumhuriyet tarihinde en yüksek düzeyde yapan parti bugünkü AK Parti. Onun için sağ sol kavramları bitti. Siz politikalarınızda e, merkez olarak aldığınız birey mi, birey için mi siyaset yapıyorsunuz, devlet için, toplum için mi yapıyorsunuz? Bu çok önemli.
Bu söylediğiniz tez dünyadaki bütün neoliberallerin söylediği bir tezdi. Yani artık sağ sol kavramları bitti, başka bir dünyaya geldik hı hı. E, dedi ve bunu neoliberalizm olarak biz fe, feci bir iktisat politikası uyguladıklarını ve dünyanın bugün içinden çıkılmaz bir kan gövdeyi götürme haline geldiğini gördük. Ben böyle düşünüyorum. Hı hı. Ben devlet için ya da birey için değil, acaba toplum için, eşit bölüşmek için, hak için yapılması olasılığı yok mudur? Yani ben sınıfsal baktığım zaman yoksulların yanında durmam hoş bir şey değil midir? Siz zenginin yanında mısınız?
Şimdi onunla, hayır, zenginliğin yanındayız.
Güzel, ben de.
Biz, siz de öylesiniz.
Herkes zenginin yanında.
O zaman aynı hedefe yürüyoruz. Ee, eskiden veya şöyle söyleyeyim, mevcut partiler pastadan kim daha çok dilim, daha yüksek, büyük pay alacak diye tartışırken bizim bütün çalışmamız o pastayı nasıl büyüterek dilimleri daha büyük hale getiririz diye uğraşıyoruz.
Neoliberal politikalar dünyayı bu noktaya getirdi dedim. Ben demedim. Dünyada çok söyleyen oldu. Yani serbest piyasa, rekabet, hı hı. birbirini ez falan bunlar yaşandı. Sizin liberalizm anlayışınızla bunlar arasında bir fark var mı?
Hayır, yok. Yalnız ben size katılmıyorum. Bütün bu politikalar, buna da kapitalizm diyebilirsiniz. Kapitalizm sayesinde dünya kurulduğunda, oluştuğunda taş, toprak, ağaç, suyken bugün şurada oturduğumuz sandalyeden önünüzdeki kahve fincanına kadar, karşımızdaki kameraya kadar, elimdeki kaleme kadar insanın, bireyin yaratıcılığı, ondan sonra risk alması, e, bunu e, parasını risk etmesi, yarat, yaratıcı gücü, e, bunlar sayesinde bütün bu zenginlikler bu e, çerçevede gelişti.
Yani rekabetle oldu diyorsun.
Rekabetle oldu, yaratıcılıkla oldu, hürriyetle oldu.
Peki kap, kapital, kapitalizmin, kapitalizmin krizleri e, tüm dünyada büyük sıkıntı yaşatırken e, devletten de beslenmeye başladılar.
Her şeyden önce hürriyetle oldu. Hı hı.
Devletten kaynak bulmaya çalıştılar. Amerika'da vesairede neoliberal politikalarla yönetildiğini iddia eden ülkeler bunlar.
Evet.
E, ne oluyor Allah aşkına? Sizin dediğiniz gibi liberalizm.
De, de, devletçiliğin yarattığı yanlışları yine devletçilikle düzeltmeye çalışıyorlar.
E, kapitalist ülkelerde neden mesela son kriz iki bin sekiz krizi devletin olmayan parayı, karşılığı olmayan parayı fazlasıyla basıp piyasalarda bir balon yaratmasından oluştu. Şimdi daha fazla para basıp bu krizi ortadan kaldırmaya çalışıyorlar.
Liberalizm bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler demek mi?
Hayır, hukuk çerçevesinde eğer hürriyetten, özgürlükten bahsediyorsanız evet. Ama tekrar edeyim, hukuk devletinin olmadığı yerde liberalizmden asla bahsedemezsiniz.
Liberalizm anayasayı bir kez delmekle bir şey olmaz demek mi?
Hayır, o zaman hukuku bir defa delmiş olursunuz. Bu da asla kabul edilebilir bir şey değil. Bugün, hayır değil.
Peki Özal liberal değil mi? Özal ne?
Muhafazakar. Kendisi, kendisi de söyledi. Siz Özal'ın ağzından ben liberalim dediğini duydunuz mu?
Bilmem, herkes öyle diyor.
Anavatan Partisi muhafazakar bir partiydi. Özal muhafazakar bir liderdi. İçinde tek tük tutarsız liberal uygulamalara e, başvurdukları için Türkiye'de de onlar büyük mesela e, özelleştirme Özal döneminde.
Mesela Özallaştırma oldu o.
Ozallaş, e, aynen öyle oldu. E, devlet gözetiminde yağmalama kapitalizmi diyorum ben ona.
Bu, bu liberalizm değil mi?
Hiçbir, hayır bu değil tabii.
Peki Türkiye'deki herkes niye Özal'ı alkışlıyor neoliberaller?
Özal bir takım yenilikler getirdi. Mesela Türk parasını koruma kanunu kaldırdı. Çok iyi bir şey yaptı. Çünkü bir şeyi kanunla korumaya çalışırsanız e, o, o ülkeden kaçar.
Zaten para para kalmıyor. yirmi dört Ocak kararlarının mimarı Özal değil mi?
Özal kısmen ekonomide liberal kararlardı, doğrudur.
Liberal kararlar değil mi?
Ama bunu bir bütün halinde uygulayabilmek meseledir. Tekrar ediyorum, hukuk devletine önem vermeden istediğiniz kadar serbest piyasa getirin, kapitalizm getirin. E, hayır vermedi.
Özal hukuka değer vermiyor muydu?
Özal döneminde kaç tane gazeteci hapislere atıldı? Ee, veya işte demin verdiğiniz örnek mükemmel bir örnekti.
Peki şortla askeri denetledi diye liberal dediler.
O yani o ya işte herkese liberal diyorlar bu ülkede. Sizin kışın yaptığınız programda da liberal diye bir sürü insan çıkıyor karşınıza. Kendine liberal diyebilmek çok kolay. Liberalizmi anlamak, öğrenmek çok kolay. Ama liberal gibi tutarlı bir şekilde yaşamak en zoru.
Niye yani liberal Allah aşkına nasıl tutarlı yaşar? Bana hep liberal şöyle gibi geliyor. Parayı kazanalım abi, aslan gibi de yiyelim. E, toplumsal bir sorumluluğumuz da olmasın. Benim dışındaki kalanlar ölse de olur, ölmese de olur.
Hayır. Top, toplumsal to, toplumsal sorumluluğa en sahip e, gruplar en çok para kazanıp zenginleşen grup.
Ben liberalden bunu anlıyorum.
Bunu Türkiye'de de örnekleri var, Batı'da da var. Siya, e, sosyal sorumluluk e, devletin baskısıyla olmuyor, içinden gelerek. İnsanlar zenginleştikçe benim zenginleşemeyen veya e, fakir kalan insanlara mutlaka yardımcı olmam lazım.
Ben onlara sus payı ya da bir dilenciye e, para atıp kaçmak gibi görüyorum.
Yok, ben öyle bakmıyorum. Ona öyle bir bakış açısına inanmıyorum. Bir de görünmeyen bir el var, liberallerin inandığı.
O el kimin eli? Tanrı'nın eli.
O, o, o el görünmeyen bir el işte. Yani ben demin dedim ya, bencilik yaparsam e, kendim için ne yaparsam yapayım, ben benciyim.
Siz benci misiniz?
Sizin mesleğiniz ne?
Hemen e, ben uluslararası danışmanlık yapıyorum, ticaret danışmanlığı.
Tam liberalizme uygun bir kavram. Çünkü danışmanlık çağdaş.
Olabilir. Yo, yatırım yapmak isteyen adam Türkiye'ye nereye gideceğini bilmiyor, ne yapacağını bilmiyor, yolu yordamı bilmiyor. Ben bildiğim kadarıyla bunu e, yabancıya burada, Türk yatırımcıya yurt dışında yardımcı olmaya çalışıyorum bilgim çerçevesinde.
Peki e, arkadaşlar da bunu soruyorlar. Tam da benim önüme gelmişti. İyi bir soru bu.
Hı hı.
Adalet ve Kalkınma Partisi ile liberaller arasında bir ortaklık oldu ve Adalet ve Kalkınma Partisi'nin liberal olduğu söylendi. Kim liberal, kim değil benim kafam karıştı.
A K P ile Liboşlar arasında bir e, işbirliği olabilir.
Liboş kavramını kullanıyorsunuz.
Tabii ki kullanılır.
Liboş nedir?
Liboş kendisi ve bugünkü konjonktüre göre bir cevap vereyim. Liboş kendisine ısrarla ben muhafazakarım diyen adama hayır sen liberalsin, bak yaptıkların da liberal deyip ona yağ çekmeye çalışan her devrin adamı Liboş'tu.
Kim var mesela bugün?
Ee, bunu söylediğim kritere kimler uyuyorsa açın gazeteleri okuyun. Da, e, yani eskiden medyada da var, akademik dünyada da var, akademisyenlerde de.
Yani medya, medyada da mı var diyorsun?
Ben onlara bazen de liberak diyorum.
Liberal olunca ne oluyor?
Liberal olunca işte e, başka hiçbir şey görmeden, yani kendi, demin dediğim gibi kendisine şey yapan, e, son derece baskıcı, bir, bir kere bir liberalin, gerçek bir liberalin AK Parti ile işbirliğine girmesine imkan yok.
Neden?
Çünkü bir liberal için bireysel özgürlükler her şeyin önünde gelir.
E, AK Parti Türkiye yeniliyor.
<laughs> Kim diyor onu?
Kendileri diyor.
Kendileri desinler. Ben de kendime göre bir şeyler diyorum. Yani ben uluslararası endekslere bakarım, yurt dışındaki literatüre bakarım, gazetelerde yazılanlara bakarım, hapisteki insanlara bakarım, kimlerin niçin hapse atıldığına bakarım. AK Partili istediği kadar ki, AK Partili de kendine liberal demiyor. Ben hiçbir AK Partilinin kendisine liberal dediğini duymadım. Bunlar
Biraz kızgın mısınız bu konuda? Çünkü e, bu süre bu AK Parti liberal ilişkisini konuştuktan sonra daha sinirli bir ifade takındınız.
kime? Ee, ülkemin gidişatı beni çok üzüyor ve sinirlendiriyor.
Liberalliğin e,
Böyle.
nereye gidiyor? Liberaller yüzünden mi oluyor bu? Yoksa
Liboşlar yüzünden oluyor.
liboşlar. Nereye gidiyor Türkiye ve o liboşlar mı götürüyor?
Liboşlar yüzünden. Türkiye tek adam yönetimine gitti. E, din dine dayalı teokratik bir otokrasi görüntüsü veriyor.
Biraz bunu açar mısın? Şey gibi yemek tarifi, teokratik otokrasi falan.
Açalım. <laughs> Yok, olur. Otokrasi tek adam yönetimi demektir.
Peki.
O yönetimi de dini baz alarak, hep dini değerleri baz alarak ülkeyi yönetmek, toplumu dindarlaştırıp ondan sonra yaptığımız her şeyi dine dayayarak ona karışmayız.
Liberaller dindar değil midir?
Dindarla dincinin arasındaki büyük farkı topluma anlatmamız lazım.
Peki yani mesela
Dindara saygımız büyüktür. İnanç hürriyetine, her bireysel özgürlüklerden, hürriyetlerden bahsediyorsak, inanç özgürlüğüne sonsuz saygı duyarız. Ama o inanç özgürlüğünü alıp da siyasete alet eden insanın da karşısına ilk biz durmamız lazım.
dünyada liberallerin başı sıkıştığı zaman yani e, piyasa ekonomiciler genellikle devlete dönerler ya da böyle bir algı var.
Hı hı.
Bu doğru mudur?
Yanlıştır.
Niye piyasa bunu çözemiyor mesela?
Yanlış. Şunu kabul etmeleri lazım. Ekonomi dediğiniz şey ileriye dönük umut, ümittir. Söyle.